Gıda, ilaç, kozmetik gibi birçok alanda kullanılan dünyanın en pahalı baharatı olarak safranın hasadı sürüyor. Ağırlığının 100.000 katı kadar sıvıyı sarıya boyabilen, 80.000 çiçekten sadece yarım kilogram üretilebilen safranı görmek için isteyenler Safranbolu ilçesine geliyor. İlçe turizmin destinasyonu haline gelen safran tarlalarında yağışa rağmen hafta sonu yoğunluğu, bu yıl çiçeklenmenin erken yaşandığı safranın kilosu 320 bin liradan alıcı buluyor.
Safranın ve salebin kullanma tariflerini veriyoruz.
Safran ve çayı. Diğer şekilde çekelim.
Esra.
Efendim.
Esra.
Efendim.
Sana da
Bursa ilinden Karabük'ün Safranbolu ilçesine geziye gelen Sevda Vatan şu ana kadar gördüğümüz yerleri çok beğendik. Gezimiz daha da devam ediyor. Hasat için geldik ama yağmurdan dolayı bu gerçekleşmedi. Ama onunla ilgili bütün bilgileri içeride arkadaşlar bize verdiler. Biz de onunla ilgili safran soğanını aldık. Yetiştirmeyi deneyeceğiz dedik.
Sabah geldik. İlk önce kahvaltıyla başladık. Şu ana kadar gördüğümüz yerleri çok beğendik. Gezimiz daha devam ediyor. Dediğiniz gibi hasat için geldik ama yağmurdan dolayı bu gerçekleşemedi. Ama onunla ilgili bütün bilgileri içeride arkadaşlar bize verdiler. Biz de onunla ilgili safran soğanını aldık. Bir yetiştirmeyi deneyeceğiz bakalım.
Safranı daha önceden biliyor muydunuz?
Sadece adını duymuştum.
Fiyatını duyunca şaşırdınız mı?
Alamadık. <laughs> Sadece soğanını aldık maalesef. Deneyeceğiz.
Havanın yağışlı olması dolayısıyla hasat yapamadıklarını ifade eden Serkan Vatan ise doğal ürünleri gösterdiler, tanıtımını yaptılar. Nasıl şartlarda ekildiğini, biçildiğini onlara anlattılar. Gayet olumlu ve güzeldi, memnun kaldık diye konuştu.
Bursa'dan geldik. Turla geldik, Arminas turuyla geldik. Safranbolu'yu güzel bulduk. Ondan sonra ilk önce bir sabah kahvaltısı yaptık otelde. Ondan sonra hasat için bahçeye geldik ama malum hava şartlarından dolayı bahçeye giremedik. Ama ürünleri, doğal ürünleri gösterdiler arkadaşlar. Tanıtımını yaptılar. Nasıl şartlarda ekildiğini, biçildiğini onları anlattılar. Gayet olumlu, gayet güzeldi. Memnun kaldık. Şimdi bundan sonra yine devam edeceğiz turumuza.
Sizi şaşırtan bir şey var mıydı safranda?
Safranın fiyatı <laughs> şaşırtıcı, altından daha pahalı. Ama tabii değeri konusunda, çünkü özel bir ürün olduğu için hak ediyor.
Safran üreticisi İsmail Yılmaz, safrana olan rağbetin çok fazla olduğunu aktardı.
Oldukça yoğun, oldukça safrana rağbet çok fazla. Bugün gelen misafirler üst üste, bayağı da bir kalabalık var. Hava da bugünden sonra biraz yağmurlar kesilmeye başlayacak herhalde. Daha da çok gelecek misafirlerimiz var. Dışarıdan ve içeriden gelen misafirlerimiz. Biz çok mutluyuz. Hasadımız iyi olacak hala inşallah. Bugün ve yarın aşırı kalabalık turlar var. Münferit misafirler var. Yabancı misafirlerimiz de var. Galiba 12 bin kişinin geldiğini düşünüyorum çiçeklenmeden beri.
Ya ben öyle şey. Bakın da gözler sevmedim, bir şey de yemedim.